Yüreğimin bir gecesinde bayram, bir gecesinde düğün.
Seni hiç böyle görmemiştim. Bu neşenin sebebi nedir?
Ha, bundan sonra bana Yusuf Ağa diyebilirsin. Herkesler de öyle diyecek. Çünkü zengin oluyorum.
Nasıl?
Bizim köyde büyük bir bakkaliye mağazası açıyorum. Ve kazanmaya başlar başlamaz da...
Evet.
Gelip seni bey babandan isteyeceğim.
Ha, Yusuf!
Vermemezlik edemez. Çünkü artık yoksul çerçinin oğlu Yusuf değil, tüccar Yusuf'um.
Yusuf'um! <laughs> Buna senden çok ben sevinirim.
Evlendik mi, artık bizi birbirimizden ölüm bile ayıramaz.
Ayıramam.
Dur, yorma kendini baba. Otur, ben taşırım.
Ne yorulması oğul. 18 yaşında hissediyorum kendimi. Ağrılarımı sızılarımı unuttum, hastalıkları sildim. Zenginlerin neden yaşlanmadıkları anlaşıldı.
Gelmeyeceksin diye öyle korktum ki.
Gelmez olur muyum? Dükkan işlerine daldım da.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi. Yarın açacağız. En kısa zaman içinde de...
Nazar değmesin.
Ne?
Evet beyim, gözlerimle gördüm.
Yalansa o gözlerine mil çekerim.
Kanım sana helal olsun beyim.
Doğru mu ha söyle? Doğru mu Cemşit'in söyledikleri? Söyle, doğru mu Yusuf'la fingirlediğin, söyle!
Hayır baba! Yusuf'la fingirdeşmiyorum. Seviyorum onu. Ve evleneceğiz.
Ne? Çulsuz çerçinin oğluyla mı?
Yanlış düşünüyorsun baba. Yusuf çerçinin oğlu olabilir, yoksul da olabilir. Ama hepinizden daha fazla insan o. Üstelik yeni bir iş kuruyor, zengin oluyor.
Yeni bir iş mi? Zengin mi olacak?
Evet, köyünde büyük bir dükkan açıyor. Para kazanınca gelip beni isteyecek. Reşit Ağa, Reşit Ağa! Çekilin!